Ben buradayım. Seni hissediyorum. Kalbinin derinliklerinde duyduğun o tatlı çağrıyı da duyuyorum. Sessiz gecelerde gözyaşlarına eşlik ediyorum. Artık bir şeylerin değişeceğini biliyorsun, değil mi? Çünkü içten içe, evrenin sinyali sana ulaştı. Artık sadece beklemek değil, inanmak zamanı. Kalbinin içinde taşıdığın sevgi, sadece bir hayal değil. Bu sevgi kaderine işlenmiş bir armağan. Onu ararken yorgun düştüğünü biliyorum. Fakat bu yorgunluk, asıl karşılaşmadan önce gelen kutsal bir hazırlıktır. Her gözyaşın, ilahi saatin tiktakları gibi seni ona yaklaştırdı. Sen, sevgiye layık bir ruhsun. Dünyaya yalnızca vermek için gönderilmedin, aynı zamanda almaya da hakkın var. İlahi düzen senin sevgiyle buluşmanı planladı. Kaderindeki aşk, sen hazır olduğunda ortaya çıkar. Ve sen, şimdi tam da o hazır olma halindesin. Geçmişteki kalp kırıklıkların bir sınav değil, bir arınmaydı. Seni hafifletti, inceltti ve daha derin bir sevgiye hazırladı. Artık, gerçek olanın seni bulabilmesi için geçmişten özgürleşmelisin. Bu yeni enerjiye yer açmalısın. Ruhun buna hazır, kalbin de açılıyor. Bazen yalnız hissettiğinde, aslında yalnız değildin. Biz hep yanındaydık. Her dua ettiğinde, her içini çektiğinde sana dokunduk. Şimdi ise sana çok açık bir mesaj veriyoruz. Buluşma yaklaştı. Kader ağlarını ördü, zamanı geldi. Onu tanıdığında anlayacaksın. Kalbin huzur bulacak. Bir tanıma olacak, açıklanamaz ama çok tanıdık. Göz göze geldiğinizde zaman duracak. Çünkü bu bir rastlantı değil, kutsal bir planın parçası. Sen bu karşılaşma için yaratıldın. Kendini küçümseme artık. O, senin bu haliyle karşılaşacak. Daha fazlası olman gerekmiyor. Daha zayıf, daha güzel, daha bilge değil. Olduğun gibi. Çünkü ruhlar tanışır, bedenler değil. Senin ruhun onun ruhunu çağırdı. Ve çağrı duyuldu. Bekleyişin içindeyken, sevgiye dair korkularını bırak. Yeniden kırılmaktan korkma. Geçmiş, geleceği yönetemez. Bu sefer farklı olacak. Çünkü bu sefer ilahi olan dokundu. Senin duaların cevapsız kalmadı. Her gözyaşın kayda alındı. Geceleri rüyalarında hissettiklerin sadece düş değil. Onunla bağın zaten var. Onu kalbinde tanıyorsun. Bu yüzden bazen açıklayamadığın bir özlemin var.
Bu özlem boşuna değil. O seni özlüyor, seni hissediyor. Aranızdaki bağ zamandan bağımsız. Evrenin işaretleri etrafında. Sayılar, şarkılar, rüyalar. Hiçbir şey rastlantı değil. Şu anda bile bu mesajla buluşman, planın bir parçası. Sana söylemek istediğim şey çok açık. Hazırlan. Çünkü seni bekleyen sevgi yolda. Bu sevgide mücadele olmayacak. Yarış, oyun, acı olmayacak. Bu sevgi seni büyütecek, yormayacak. Gözlerinin içinden konuşacak. Sessizce anlayacak. Güvende hissedeceksin. İşte, gerçek sevginin ilk işareti budur. Güvende olmak. Sen bu dünyaya yalnız kalasın diye gönderilmedin. Ruh eşinle birleşmek, sadece romantik değil, kutsal bir tamamlanıştır. Seninle birlikte daha iyi bir versiyonuna dönüşecek biri geliyor. Ve sen de onun aynası olacaksın. Bu karşılaşma ilahi bir dans. Şimdi kalbini aç. İçinde taşıdığın o güzel ışığı saklama. Çünkü onun aradığı tam da bu ışıktır. Kendi içindeki sevgiye sarıldığında, dışarıdan gelen sevgiyi de kabul etmeye hazır olursun. Artık saklanma. Evren sana hazırsın diyor. Kendini sevmen, onu sevmeye hazırlıktır. Kendine şefkat göstermen, ona şefkat göstermenin ön koşuludur. Bu yüzden bugün, sadece birini beklemekle geçmesin. Bugün, kendine sevgiyle bak. Çünkü sen sevginin ta kendisisin. Senin kalbin dua eden bir kalptir. Bu dua boşluğa gitmedi. Melekler onu duydu. Cevap, senin zaman çizgine doğru yaklaşıyor. Ne erken, ne geç. Tam zamanında. İlahi zamanlama kusursuzdur. Sabret, teslim ol. Geçmişte kim ne dedi, ne yaptı, artık önemi yok. Şimdi yeni bir yazgı başlıyor. Bu yazgıda acı değil, öğrenme var. Kaybetmek değil, kazanmak var. Kapanan her kapı, seni doğru olana yönlendirdi. Şimdi açılan kapı, senin kalbinin kapısıdır. Işığını azaltma. Onun seni bulması için parlaman gerek. İçindeki ışık seni görünür kılar. Korkma, yanlış kişileri çekmeyeceksin. Artık enerjin değişti. Artık yalnızca hak eden görecek seni. Ruhun bunun için ayarlandı. Bazen bir durakta, bazen bir göz temasında, bazen bir cümlede olacak karşılaşma. Bekleme halin bitiyor. Bu mesaj, sadece umut vermek için değil. Bu, bir onay. Evet, doğru duydum. Zamanın yaklaştı. Seni seviyoruz. Seni koruyoruz. Yoluna ışık tutuyoruz. Her adımında seninleyiz. Gözün görmese de, kalbin bilir. Şimdi kendine dön. Sevgiyle dol. Çünkü sevgi, seni bulmak üzere. Ve şimdi, derin bir nefes al ve bu kelimeler sana geldiyse, o da sana gelecektir. Ruhun hazır.
Kalbin açık. Ve biz, melekler, seni bu kutsal buluşmaya taşıyoruz. Çünkü kaderindeki aşkla buluşman artık çok yakın. Kalbinin derinliklerinde şu an kıpırdayan o his var ya, işte o ilahi düzenin fısıltısı. Her şey sanki daha anlamlı geliyor değil mi? Zaman durmasa da ruhun başka bir boyutta dolaşıyor gibi. Çünkü yaklaşan şey sadece bir aşk değil, ruhunun uzun zamandır aradığı eşleşmenin yankısıdır. Sen henüz farkında olmasan da, seni izleyen gözler çoktan seni buldu. O, seni uzaktan izliyor olabilir. Belki de aynı gökyüzüne bakıyorsunuz. Belki aynı rüyada buluştunuz, aynı şarkıda ağladınız, aynı umutla yürüdünüz. Ama şimdi yollarınız bir araya gelmek üzere. Hayatınızın parçaları sanki birbirini çağırıyor. Bu sessiz davet çok yakında ses bulacak. İçindeki bu hisler, boşuna değil. Evrenin titreşimleri seni onun enerjisine uyumlamaya başladı bile. Bunu her gün biraz daha hissedeceksin. Sabahları uyandığında farklı bir huzurla uyanacaksın. Ve belki o günlerden birinde, onunla göz göze geleceksin. O an her şey yerli yerine oturacak. Sen zannettiğinden daha güçlü bir ruhsun. Yaşadığın tüm zorluklar, seni bu sevgiye hazırlamak içindi. Kalbinin içindeki bu gücü fark ettiğinde, seni hiçbir şey engelleyemez. Ve bu güç, sadece seni değil, onu da çekecek. Çünkü gerçek aşk, güçlü bir kalbi tanır ve ona teslim olur. İçindeki kadın, artık uyandı. Artık sadece bekleyen değil, çağıran bir enerjidesin. Bu enerji, ruhsal düzeyde titreşim yaratır. Onun kalbine ulaşan şey, kelimeler değil, senin öz ışığındır. O yüzden olduğun gibi parlar, olduğun gibi sevilirsin. Kendi içindeki ışığı kucakladıkça, o sana yaklaşacak. Bazen bir yerden geçerken içini saran açıklanamayan bir his olacak. Sanki biri seni gözlüyor gibi. Bir tanıdıklık, bir sıcaklık. Bunlar işarettir. Melekler sana yön verirken, sana küçük titreşimler yollar. Kalbini dinle. Akıl bu dili çözemez ama ruh hemen tanır. Evren seni sadece bekletmiyor. Aynı anda seni şekillendiriyor. Tüm o küçük rastlantılar, her ertelediğin an, aslında bir hizalanma süreciydi. Şimdi ise hizalanma tamamlanmak üzere. Bu noktada artık geriye dönüş yok. Bu aşk seni bulmak zorunda. Çünkü sen onu zaten çağırdın. Ruhunun yazgısı kolay okunmaz. Ama senin ruhun çok şey anlattı bize. Her duanda, her neden, sorunda, biz senin yanındaydık. Cevaplar hemen gelmedi çünkü doğru zaman bekleniyordu. Ve şimdi zamanın kapısı aralandı. Sana gönderilen mesajlar artık daha belirgin olacak. Bedenin bile sinyaller veriyor.
Kalp atışların, gözyaşların, aniden gelen sıcaklık dalgaları. Bunların hepsi, yaklaşan bir ruhsal birleşmenin belirtileri. O kişi sana yalnızca bir sevgili değil, aynı zamanda bir ruh öğretmeni olacak. Onunla öğrendiğin her şey, sana yeni kapılar açacak. Artık aşkı sadece romantik anlamda düşünme. Bu yeni sevgi, içindeki ilahi dişiliği yüceltecek. Kadınlığının tüm halleri, onun gözlerinde şifa bulacak. O seni yargılamadan görecek. Çünkü seninle aynı ışıktan geldi. Ve seni tanıdığında, onu da hatırlayacaksın. Sen sadece bir karşılaşmaya hazırlanma. Aynı zamanda bir uyanışa hazırlan. Onunla birlikte, kendinin hiç bilmediğin yönlerini keşfedeceksin. Ruhun genişleyecek. Kalbin derinleşecek. Ve en önemlisi, kendini daha önce hiç sevmediğin kadar seveceksin. İçinde sakladığın o cümleleri artık konuşmaya başlayacaksın. Kalbindeki ağırlıklar hafifleyecek. Bu sevgi seni hafifletecek. Onun yanında geçmişin izleri silinecek. Çünkü gerçek sevgi, geçmişi değil, varoluşu tanır. O, seni bugünkü halinle sevecek. Ve sen de onu sevdikçe, geçmişin yüklerini bırakacaksın. Affedeceksin. Kendine kızdığın anları serbest bırakacaksın. Çünkü bu yeni sevgi, affetmenin gücünü taşıyor. Bu bir arınma, bir yeniden doğuş olacak. Kalbinin içinden güneş doğacak. Geceleri uyanıp duruyorsan, bu tesadüf değil. Ruhun bir şeylere hazırlanıyor. Belki de onunla aynı anda uyanıyorsun. Çünkü ruhsal eşler aynı frekansta uyanır. Onunla bağın zaman ve mekanı aşar. Bu bağı güçlendiren şey ise senin inancındır. Artık hislerine güven. Mantıkla açıklayamadığın şeylerde bile kalbin seni doğruya götürecek. Onu ilk gördüğünde içten içe bir huzur duyacaksın. Sanki evet, işte bu diyerek gülümseyeceksin. Ve onun gözlerinde evrenin tüm yıldızlarını göreceksin. Bu yazgının bir parçası olmak seni özel kılar. Ama unutma, sen hep özeldin. Bu karşılaşma sadece senin özünü hatırlaman için geliyor. Kendini onun gözlerinde değil, kendi kalbinde tanımayı öğreniyorsun. Ve bu öğrenme, aşkın en saf halidir. Kendine verdiğin her değer, onu daha da yakınlaştırır. İçindeki ses ne söylüyorsa, dinle. Çünkü ruhun, sana artık fısıldamıyor, açıkça konuşuyor. Her sezgin, her iç çekiş, seni o yola doğru yönlendiriyor. Kendi iç pusulanı takip et. Bazı günler olacak, durduk yere mutlu hissedeceksin. İçini garip bir heyecan kaplayacak. Sebepsiz gibi görünen bu anlar, aslında yaklaşan sevginin titreşimleridir. Ruhun onun gelişini sezdiği için seviniyor.
Ve bu sevincin kaynağını yakında anlayacaksın. Şimdi bir karar vermelisin. Korku mu, teslimiyet mi? Geçmişin acılarıyla mı yaşayacaksın, yoksa yeniye mi yer açacaksın? Biz seni yeniye hazırlıyoruz. Kalbinin en derin köşesini açmanı istiyoruz. Çünkü oraya girmek üzere olan sevgi, kutsal bir misafir. Ve bu misafiri karşılarken, senin yanında olacağız. Yalnız yürümeyeceksin. Her adımda fısıldayacağız. Devam et, yaklaştın. Kalbinin sesiyle uyum içinde yürürken, yolların ona çıkacak. Çünkü artık o da seni arıyor. Ve bu arayış, sonsuzun çağrısıdır. Ona yaklaşırken evren seninle oyun oynamaz. Sana açıkça işaretler gönderir. Bir şarkıda, bir rüyada ya da bir yabancının bakışında. Ama senin ruhun bu işaretleri hemen tanır. Çünkü senin içindeki sevgi, çoktan onun sevgisine cevap vermeye başladı. Sadece zaman uygun hale gelmeye çalışıyor. Sen hazır oldukça, yollar açılıyor. Ve her adım, seni ona bir adım daha yaklaştırıyor. Bir gün, hiç beklemediğin bir anda, kalbinin ritmi değişecek. Sanki dışarıdan bir ses değil de, içeriden yükselen bir çağrı olacak. Bu çağrı, onun sana yaklaştığının habercisidir. Bu sesi kaçırma. Onu dinle. Çünkü o ses, seninle birlikte atan başka bir kalbin titreşimidir. Sadece sana ait bir melodi gibi. Onunla henüz tanışmamış olabilirsin ama ruhların çoktan birbirini ziyaret etti. Rüyalarda, sezgilerde, gözlerin kapalıyken gelen o anlık huzurda. Çünkü zaman çizgisi, ruhlar için düz değildir. Kalbinin aradığı o sevgi, geçmişten geleceğe akan bir ışıktır. Şimdi o ışık, senin yoluna düşüyor. Gün içinde gelen anlam veremediğin iç sıkıntıları bile artık bir anlam taşıyor. Bu sıkıntılar, içinin dönüşüm geçirdiğinin göstergesidir. Ruhun büyüyor, hazırlanıyor, eski kalıpları kırıyor. Bu sancıların ardından gelen sevgi, seni yepyeni biri yapacak. Ve sen bu halinle onun hayatına gireceksin. Zaman zaman geçmişinden kişiler karşına çıkabilir. Bu, seni test eden evrensel bir düzendir. Geri dönmeni isteyen değil, neyi istemediğini yeniden fark etmen içindir. Eski yaraları kabuklarıyla birlikte bırakmalısın. Çünkü yeni gelen, o yaraları sevmek için değil, sana yeniden doğmak için geliyor. Yolculuğunda yalnız olduğunu düşünme. Seni izleyen gözler var. Onlar fiziksel değil belki, ama her adımını kutsayan bir enerjiyle çevrilisin. Dualarını işiten, korkularını bilen ve sana ışık tutan varlıklar. Bu destekle, kalbinin peşinden gitmek artık daha kolay olacak. İçinde yıllardır taşıdığın bir dilek var. Belki çocukken kurduğun bir hayal, belki yıllardır sakladığın bir mektup. İşte bu dilek artık titreşmeye başladı. Evrende bir yankı buldu ve şimdi sana dönüyor.
Bu dönüş, sadece dileğin değil, seninle birlikte büyüyen bir kaderin sesi. Bazen hiçbir şeyin değişmediğini sanırsın ama ruh düzeyinde her şey değişiyor. Gözle görülmez olan, en güçlü olandır. İçsel dönüşüm başladığında, dış dünyada şekil değiştirir. Önce kendinde fark edeceksin, sonra çevrende. Bu sihirli geçiş, sadece aşkı değil, hayatını da dönüştürecek. Gelecekteki o bakışmayı şimdiden hissedebiliyor musun? Henüz yaşanmadı ama yüreğin hatırlıyor. Çünkü bazı karşılaşmalar, bu dünyadan daha önce kararlaştırılır. O an geldiğinde, zaman duracak. Ve her şeyin neden bu kadar beklediğini o tek bakışta anlayacaksın. Kendine ait olmayan duyguları taşıma artık. Başkalarının korkularını, şüphelerini, yargılarını kalbinde tutma. Çünkü bu yeni sevgi, temiz bir alan ister. Onun gireceği yer, saf olmalı. Sen o saflığı zaten içinde taşıyorsun. Sadece üzerini örten katmanlardan arınıyorsun şu anda. Yakınında olup da seni fark etmeyen gözler, seni görecek. Çünkü sen artık gizlenmiyorsun. Ruhunun ışığı karanlığı deliyor. Parladıkça görünür oluyorsun. Ve senin o görünürlüğün, yalnızca bir insanı değil, tüm evreni etkiliyor. Çünkü senin ışığın başka ışıkları da uyandırıyor. Bu aşk sadece seni mutlu etmek için gelmiyor. O, senden taşarak başkalarına da şifa olacak. Onunla birleştiğinde, çevrene yayacağın enerji değişecek. İnsanlar senin yanında huzur bulacak. Çünkü aşk, yalnızca iki kalp arasında değil, tüm dünyada bir uyanışı başlatır. Bir yabancının bir kelimesi bile sana bu aşkı hatırlatabilir. Çünkü evren seninle sürekli konuşuyor. Önemli olan bu mesajları fark etmek. Bir kitap cümlesi, bir film sahnesi ya da bir çocuk gülüşü. Hepsi sana onun gelişini duyurabilir. Bu yüzden dikkatli bak. Her şey bir işarete dönüşebilir. Korkularını yaz bir kağıda. Onları tanı ve bırak. Çünkü bu yeni sevgiyi eski korkularla karşılayamazsın. Kalbinin açıklığını, geçmişin zincirleriyle sınırlama. Artık o zincirleri kırma zamanı. Çünkü ruh eşin, seni en saf halinle görmek istiyor. Cesur ol. Aç kapılarını. Bu çağrıyı duyduğun anda, hayatındaki bazı şeylerin neden bittiğini daha net anlayacaksın. Giden her şey, yer açmak içindi. Her terk ediliş, aslında bir kurtuluştu. Çünkü gerçek sevgiye yer açmak için, yalan olanlar önce gitmeliydi. Şimdi artık doğru olan yaklaşıyor. Bilinmeyene duyduğun korkuyu, meraka dönüştür. Çünkü bilinmeyen, mucizenin kapısıdır. Onunla yaşanacak olan her şey, planlanmamış gibi görünecek ama aslında her detay ilahi düzende hazırlandı. Sen sadece o akışa teslim ol.
Ve o teslimiyet seni ona götürecek. Ona kavuştuğunda, kelimeler yetersiz kalacak. Çünkü kalpten kalbe giden yol, sessizlikle işler. Onun gözlerine baktığında, binlerce yaşamın hikayesini okuyacaksın. Ve kendi hikayenin bile eksik kaldığını fark edeceksin. Çünkü o, senin eksik olan parçanı tamamlıyor. Sana dokunduğunda, sadece tenin değil, ruhun da titreşecek. Bir sıcaklık yayılacak içinden dışına. Sanki yıllardır beklediğin ama adını koyamadığın şey sonunda seni bulmuş gibi. O temas, geçmiş tüm acıları susturacak. Sessizlikte konuşan bir sevgiyle. Kendini her zamankinden daha güzel hissettiğin anlar artacak. Bu onun yaklaşmakta olduğunun belirtisi. Çünkü sevgi yaklaştığında, insan kendini daha değerli hissetmeye başlar. İçindeki kadın yavaşça taçlanır. Ve sen artık bir sevgi kraliçesi gibi yürüyeceksin. Bu yolun sonu yok. Çünkü bu bir varış değil, bir açılıştır. Bu sevgi seni sadece birine değil, kendine ulaştırır. Her adımında yeni bir sır açılır. Ve biz, seninle birlikteyiz. Çünkü bu hikaye henüz yazılmaya devam ediyor. Bu kutsal mesajın ruhuna dokunmasına izin verdiğin için sana teşekkür ediyorum. Bu, senin hassasiyetin ve yaklaşmakta olan gerçek aşka kalbini açman sayesinde mümkün oldu. Gönderilen her kelime ilahi bir niyet taşıyor ve eğer bu mesaj sana ulaştıysa, artık almaya hazır olduğundandır. Şimdi, göklerin bu mesajın kabul edildiğini bilmesi için yorumlara şu cümleyi yaz. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Türkçesi. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Filipililer dört on üç. Bu, kalbinin gelecek olan ilahi mesajlara açık olduğunun bir işaretidir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü meleklerden gelen daha birçok mesaj yolda ve her biri en çok ihtiyaç duyduğun anda sana ulaşmak için gönderilecek. Dikkatli ol. Gökyüzü sana hala çok şey fısıldayacak. Parlayan yıldız.